Büyük Tapınağın giriş kapı yapısı bağımsız bir mimari öğe olarak üç bölümden oluşur. Ki odalar enine ve boyuna olarak üçlü yerleştirilmiştir. Tek taşlı eşiği geçince dar bir koridorun iki yanında odalar iç avluya açılır. Sonra merkez odanın iki yanında kanat odalar yer alır. Yine dar bir koridor iki ayrı odaya bağlanır. Bu odalar da iç avluya açılırlar. Giriş kapı yapısı planı ne kadar simetrik ise iç avlu etrafında yer alan depo odaları da o kadar asimetriktir. Batı koridorundaki odalar hem sayı hem de plan olarak doğu odalardan farklıdır. İç avluya geçen giriş kapı yapısı, sağlı sollu odaları var. Buradan iç avluya geçiş yapılıyor.